Evet arkadaşlar, e, şimdi yanımızda güzel bir hanımefendi var. Kendisini hemen tanıyalım. İsminiz efendim?
Fatoş Çelikel.
E, memnun olduk Fatoş Hanım. Ben de Seyhan. Şimdi Fatoş Hanım, bugünkü konumuz hayatta en gıcık olduğunuz şeyler nelerdir? Bize biraz bahseder misiniz?
Tabii ki. Önce listeme yeni eklenenden bahsedeyim.
Tamam.
Maske takmaktan, eee, maske takmaya gıcık oluyorum.
Evet, ben de şu an takıyorum ama nefessiz kalıyorum zaman zaman ama mecburuz yani şu an yapabilecek başka bir şey yok ama gıcık oluyoruz, doğru.
Gıcık oluyoruz, doğru. Eee, devam ediyorum. Yolda yürürken kaldırımda arkama çok yaklaşılarak yürünmesinden hoşlanmıyorum. Duruyorum, geçmesini bekliyorum.
Doğru, çok doğru. Ee, böyle e, hödükler var değil mi?
Kesin kesinlikle, eee, sollayıp sağlayıp geçebilir.
Doğru.
Peki, eee, sakız
Bu şeyi için de geçerli. Toplu taşıma araçlarında da biliyorsunuz. Orada ben de gıcık oluyorum yani.
Yani bunun pandemiyle ilgisi yok. Normalde de otururken yayılma, dokunma, kendi alanını korumuyor insanlar.
Evet.
Kendi alanı ve karşındakine saygıdır. Alana gire girmemesi gerek.
Çok doğru söylüyorsunuz Fatoş Hanım. Başka nelerden gıcık oluyorsunuz? Siz bayağı bir dolmuşsunuz. Çok işlisiniz şu an. Bize yani her şeyi dökülebilirsiniz. Söyleyin lütfen.
Döküyorum, takıntı olabilir ama para gıcırtısı, tesbih sesi, ağız şıpırdatma, sakızı çiğnerken seslere karşı aba abartılı olan şeylere tamamen gıcıklığım var.
Peki mesela evde e, bir konu üzerinde e, atıyorum ders çalışırken ya da bir iş yaparken tamamen ortamın e, sessiz olmasını mı istersiniz yoksa böyle takırtı tukurtu bir şeyler duyduğunuz zaman dağılır mısınız, kopar mısınız hemen?
Eee, aslında şöyle, grafik tasarımcısıyım.
Hı hı.
Eee, ben çok çalıştığım zaman çok odaklanıyorum. Seslenip çağrılmaktan pek hoşlanmıyorum.
Çalıştığınız sırada evet birilerinin seslenmesi ya da size bir iş buyurması vesaire o sizi bayağı bir dağıtıyor orada.
Yani o bir kere olabilir. Sürekli bölünmek, evet, eee, ondan hoşlanmıyorum. Başka? Tozdan hoşlanmıyorum. Tozu hiç sevmiyorum.
O zaman sizin bir gün evinize bir gelelim, bir toz kontrolü yapalım bakalım var mı yok mu?
Yapalım. <chuckles> Bayan Vileda olarak da geçiyor diğer <chuckles>
<laughs> Lakabınız, lakabınız Bayan Vileda öyle mi?
<chuckles> Evet, hiç üşenmem. Eee, her yerin tozunu alabilirim, silebilirim.
Harikaymış. Başka var mı Fatoş Hanım?
Başka? Başka çeşitli, eee, el hareketlerinden, anlamsız şakalardan hoşlanmıyorum.
Evet, gıcık ve sinir olduğunuz şeyler. Hı hı.
Bir de yaşamda her şeyin çok abartılarak yapılmasından aslında ondan da hoşlanmıyorum.
Hoşlanmıyorsunuz.
Benden bahsedilirken özelliklerimle ilgili onun da abartılması, o onore etmiyor.
Evet.
Olduğu gibi her şey yaşamda olmalı diyorum.
Evet. Doğallıktan yanasın. Çok aşırı abartılı e, cümleler vesaire, hareket ve davranışlardan hiç haz etmiyorsunuz, hoşlanmıyorsunuz.
Doğallıktan. Evet. Kesinlikle çok doğru.
Ee, teşekkür ediyorum. Ee, yakışıklı bir bey var. Kendisine de bir sormak istiyoruz buradan. Hemen kaçtı gitti. <laughs> Biraz önce bir cevap vermiştiniz ama bari onu söyleyin ya. Tamam, gö- sizi görmeyelim, sadece cevabınızı alalım. Ee, siz nelerden gıcık oluyorsunuz?
En çok gıcık olduğum şey hesap ödemek.
Hesap ödemek, evet, <laughs> hesap ödemek gerçekten insana çok acı koyabiliyor zaman zaman. Hele ki şu pandemi zamanında çok işimiz gücümüz yok. O yüzden hesap ödemek hepimize ağır geliyor. <laughs> Doğru. Ee, peki şimdi ben e, bir bilmece tarzı bir soru soracağım size. Eğer soruyu bilirseniz İstanbul'un sihirbazından bir hediye kazanacaksınız.
Wow, harika.
Evet, ee, sorumuz basit aslında. Hemen soralım. Ne soralım size, günün sorusunu düşünüyorum. Şimdi birkaç tane soru olduğu için. Peki içeceklerin atası kimdir? İçeceklerin atası kimdir sizce?
Atası kimdi? Sudur.
Sudur. Mantıklı aslında ama değil. Ama değil.
Tamam, peki. Emm, at içeceklerin atası kahve.
Kahve olabilir mi? Bu da mantıklı geliyor kulağa ama değil.
İçeceklerin atası Red Bull uçurur.
<laughs> Red Bull kanatlandırır, o atasıdır.
<laughs>
<laughs> Enerji verir. <laughs> Peki söylüyorum. Bilemediniz.
A, tamam.
Söylüyorum.
En son harfi alayım ya da en baş harfi alayım.
Hayır.
Ortadan üç tane alayım.
İpucu yok. İpucu yok. Ama bir hakkınız daha olsun, tamam.
Eee, çünkü hemen bir şeyi çabuk öğrenmeyi sevmem mesela. Kolaycı değilim. Buna da gıcık oluyorum. Hemen cevap vermeyin.
Haklısın. E, beyin fırtınası yapmayı seviyorsunuz. Harikasınız. Ee, olsun, siz yine bilmeyin, ben yine hediyeyi vereceğim size. Sorun yok. <laughs> Bu hırsınızdan dolayı. Ee, içeceklerin atası limonata. <laughs>
A! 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 Çok iyi ya. Çok iyi.
Buradan sevdiklerimize bir alkış, şey, el sallayalım lütfen. Bir el sallayalım.
Bütün güzel insanlara, ışığı güzel olan herkese sevgiler, sağlıkla kalın, güzelliklerden yana olun. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, V Simitçi e, kafe ve e, simit kafesindeyiz. Şu anda efendim Cennet Mahallesi'nin Bankalar Caddesi'nde V Simitçi mekanındayız. Gayet güzel bir mekan gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, mekanımızın sahibi Cemal Bey burada kendileri. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun, sizi gördük daha iyi olduk. İşler güçler nasıl bu arada, işler güçler?
Hemen sorayım. Hemen sorayım. İşlerim, işler durgun tabii ki.
Durgun değil mi?
Evet. Bugünkü bugünkü soru ne?
Pandemi kaynaklı. Evet, bugünkü sorumuz sürpriz bir sorumuz var size. Bugünkü sorumuz hayatta en gıcık olduğunuz, en ne bileyim hani böyle sinir ol, delir, delirdiğiniz durumlarla ilgili soru soracağız. En gıcık olduğunuz şeyler nelerdir?
En gıcık olduğum şeyler saygısızlık.
Güzel bir cevap.
Eee, yalancılık.
Yalancılık iki. Cemal abiden e, hayata dair dersler. Bir, saygısızlık. İki, e, neydi?
Yalancılık.
Yalancılık.
Eee, Üç, eee, korna sesi. Acayip sinir olurum korna sesine.
Bu caddede çok korna oluyor mu?
Evet.
Var değil mi?
Evet.
Bankalar Caddesi bayağı işlek bir cadde olduğu için.
İşte cadde olduğu için korna sesi çok oluyor ve çok aynen çok o, o yüzden çok sinir oluyorum.
Ama bir de gereksiz basanlar da var. Değil mi?
Evet.
Doğru.
Hoş geldin.
Ee, onun dışında başka var mı herhangi bir şey?
Yok.
Bir küçük bir sorum var size.
Alayım ben soruyu.
Hemen soruyorum efendim. Ee, örümcek adam.
Yok.
Örümcek adam.
Yok.
<laughs> Örümcek adam.
İki buçuk mu?
Ee, örümcek adam ee, bir gün ağ atamamış. Ağı atamamış. Neden?
Balık yokmuş.
<laughs> Balık yokmuş. Güzel bir cevap. Ee, ama değil. Örümcek adam bir gün ağ atamamış. Neden?
Örümcek adam ağa atamamış. Neden? Ağa atamamış.
Sizce neden atamamış?
<laughs> Ağı bitmiş.
Ağı bitmiş. Mantıklı bir cevap aslında. Ağ bağlantısı kopmuş.
Ha,
<laughs>
<laughs> çok iyiydi ya.
Teşekkürler. Ee, buradan e, eşinize, tüm sevdiklerinize şöyle bir el sallayabilirsiniz.
Ben teşekkür ederim. Ee, ailemi çok seviyorum. Ee, beni seven herkesi çok seviyorum.
İyi ki varlar.
Pandemide herkes kendisine çok dikkat etsin. Sağlıklı, mutlu e, günler dilerim bütün insanlara.
Evet. E, buradan tüm sevdiklerimize el sallıyoruz. Teşekkür ediyoruz Cemal abi. Sağ olasın. Evet arkadaşlar, İstanbul'un Sihirbazı kanalından herkese tekrar merhaba. Bugün Cennet Mahallesi'nin Bankalar Caddesi'nde olan Kekın Parti Evi'ndeyiz. Burası parti evi olarak müthiş bir parti evi. Şöyle biraz çekebilir misin? Bir sürü şey var. Evet, bu e, Mustafa Bey'i de bir tanıştıralım Kekın Parti'nin. Şöyle gösterebilirsen Mustafa Bey'imizi de. Hı hı. Evet, merhabalar Mustafa Bey. Öncelikle nasılsınız?
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Vallahi sizi gördüm, daha iyi oldum. Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
İşler nasıl?
Hamdolsun. Sağlık yerinde. İyi diyelim, iyi olsun.
Allah daha da iyi etsin inşallah. Şimdi Mustafa Bey, bugünkü sorumuz şu. Ee, eğer e, şöyle sorayım. E, hayatta en böyle gıcık olduğunuz şeyler ve sinir olduğunuz şeyler nelerdir? Bize bir iki tane örnek verirseniz seviniriz.
Yani, tabii böyle birçok örnekleme verilebilir bu konu. Ee, ta geniş kapsamlı.
Geniş kapsamlı bir konu.
Yani söz verip de yerine tutulmayan insanlar.
Hmm.
Yani geleceğim der gelmez, yapacağım der yapmaz, vereceğim der vermez, işte borcunu alır ödemez gibi. Onun dışında da ee, şey ne, de, ne diyeyim size? Yani en gıcık olduğum.
Gözünüzün içine böyle baka baka.
E, tabii tabii gözümün içine baka baka yalan söyleyen tipler. Yani git dersen gitmez, kal dersen kalmaz. Zor zor bir duruma sokar insanı.
En gıcık olduğum herhalde odur. Bir, bir insanın kendini uyanık zannetmesi en doğal hakkıdır ama karşı tarafı enayi yerine koymaya başladığı andaki ince sınır, ince çizgi önemli bir çizgidir.
Anladım. Hı hı.
Orayı pek geçmemek lazım.
Doğru. Bugünün önemli bir e, konusuna değindiniz siz de. Gerçekten riyakar, çıkarcı, menfaatperest ve e, günümüzde e, yanlış insanlar, dürüst olamayan insanlar çok.
Maalesef, maalesef, maalesef çevremizde epeyce var bu, bu gruptan.
Çok. Doğru.
Allah Allah uzak etsin onları. İyilerle karşılaştırsın hepimizi.
Amin diyelim. Allah hepimizi iyilerle karşılaştırsın.
Amin.
Ee, bu arada size bugün ben bir soru soracağım. Eğer bu soruyu bilirseniz benden bir hediye kazanacaksınız.
Hadi bakalım inşallah.
Basit bir soru arkadaşlar. Hemen soruyorum. Ee, içeceklerin atası kimdir?
İçeceklerin atası sudur.
Atası kimdir? Sudur. Ee, bugün e, emin olun bunu söyleyen çok e, kişi oldu ama su değil. Başka bir şekilde düşünün. Hani mantıklı düşünmeyin de daha farklı düşünün.
İçeceklerin atası.
Size bayağı bir ipucu verdim aslında.
Çözümleyemedim.
Tamam, o zaman ben söylüyorum. İçeceklerin atası limonatadır.
<laughs> Çok iyiymiş. Tamam. Çok, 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 çok iyiymiş. Çok başarılı.
Evet.
Tebrik ederim. Hiçbir şekilde itiraz etmeyeceğim.
<laughs> Ama ba- başka türlü düşünün demiştim size.
Evet. Şimdi evet. Çok mantıklı düşünmeyin dedim. Nereden yakalarım dedim ama evet, atası süperdi.
Limonata.
Gerçekten süperdi. Takdir ediyorum.
<laughs> Çok sağ olun.
İtiraz etmiyorum.
<laughs> Çok sağ olun.
Kay- kaybettim. Yani hakkımla kaybettim.
<laughs> Estağfurullah efendim. E, bu arada buradan eşimize, dostumuza, arkadaşlarımıza, herkese selam söyleyelim ve el de sallayabiliriz.
Herkese sağlık diliyorum her şeyden önce. Tüm tüm memlekete, tüm dünyaya güzel, huzurlu, sağlıklı, güzel bir yıl olur inşallah olur.
Sağlık ve afiyet diliyoruz. Amin ya.
Yakında gelecek olan Ramazan-ı Şerif'i de herkese hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Amin ya.
Ee, dediğimiz gibi, az önce de bahsettiğimiz gibi Allah iyilerle karşılaştırsın.
Çok sağ olun.
Sağlığımızdan etmesin. Ee, sevdiklerimizin acılarını göstermesin. Herkese bol, bereketli, neşeli, güzel günler diliyorum inşallah.
Bu güzel konuşmalarınız, dilekleriniz için biz size çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ben de çok teşekkür ederim.
Saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz.
Çok sağ olun.
Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Çok